Arkadaşlar merhaba. Sınav sonuçlarımıza K12 üzerinden nasıl bakabileceğimizi anlatacağım. Bu anlatımımız telefon uygulaması üzerinden nasıl bakacağınıza yönelik olacak. Bilgisayar üzerinden bakacak olanlar için sınava giriş için gönderdiğimiz videonun 6. dakikasından itibaren olan kısmını izleyebilirler. Uygulamada çok az bir farklılık var. O yüzden tekrar sizin için bir video çekme gereği duydum. Orada anlattığımız bilgisayar üzerinde olan kısım bu alt kısımda, bu sembollerde kağıt ve kalem işareti sınavlar olmuş oluyor. Bunun üzerine tıkladığınız zaman buradan nasıl görebileceğinize dair anlatmıştık. Şimdi menü üzerinden uygulamada nasıl görebilirsiniz onu anlatacağım. Menüden sınavlar ekranına gelerek sonuçlarınızı görebiliyorsunuz. Buradaki sınavlar ekranı burada. Sınavlara giriyorum. Girdiğim zaman bu şekilde bir ekran geliyor. Öncelikle şunu yapabilirsiniz. Formlar kısmında LGS işaretli kalıp başka bir şey varsa bunu kaldırabilirsiniz. Ama LGS işaretli olması gerekiyor. Bu LGS dedi okulda toplu olarak veyahut da online olarak yaptığımız deneme sınavlarını ifade ediyor. Test dediği de öğretmenlerimiz ise bireysel olarak bir test gönderdiyse onların puanlarını ifade ediyor. İkisinin puanları birbirinden farklı olacağı için bu grafiğiniz hatalı çıkmaması adına, kafanızı karıştırmasına burada sadece LGS'yi seçili bırakabilirsiniz. Bu sizin ilerleme grafiğiniz. Bu örnek bir öğrenci. Sonuçlar da doğru değil. Size anlatım için çektik. Burada 2 adet sınava girmiş ve ilk sınavından 100, ikinci sınavından 203 puan almış ve yükseldiğini gösteriyor. Bu şekilde bunları görüntüleyebiliyorsunuz. Şimdi burada puanlar listesi kısmı var. Bu sınavlarla alakalı detaya ulaşmak için bu puanlar listesi kısmına geçiyorum. Diyelim ki siz bugün olduğumuz SDS'nin sonucuna bakacaksınız. Diyelim ki burada SDS yazıyor. Hangi soruyu ne yaptınız bunu öğrenmek istiyorsunuz. Şimdi burada bu sınavın üstüne tıklayabiliyorsunuz. Bir de karşısında 2 adet işaret var. Bunları göstereceğim size. Şimdi şu çekim işareti gibi olan tıkladığınız zaman üzerine gelince cevapları göster dedi. Burada sizin cevap anahtarınızı gösteriyor. İşte Türkçe dersi cevap anahtarı buymuş. Siz bunu bu şekilde yapmışsınız. Doğrularınız yeşil, yanlışlarınız kırmızı olarak gösteriyor. İşte 3 doğru 12 yanlışınız varmış. Netiniz de -1. Buradan bütün dersleri değiştirebilirsiniz. Doğru ve yanlışınızı, cevap anahtarını buradan görebilirsiniz. Bir de bu sınav online olduğu için soruları görebiliyorsunuz. Bunun için de en sağdaki kare ve ok işaretine tıkladığınız zaman girdiğiniz sınavdaki sorular karşınıza çıkacak. Mesela Türkçe'de birinci soru. Şimdi şu kırmızılar yanlış yaptıklarım, yeşil de doğru yaptıklarımı gösteriyor. Bu soru buymuş ve ben bu soruyu A yapmışım ama cevabı C'ymiş ve bu soruda 2 saniye harcamışım. Bu şekilde bunları görüntüleyebiliyorsunuz. İşte bu soruyu bu şekilde işte 2 saniyede yapmışım, yanlış yapmışım. Doğru yaptığınız soru bu. Bu şekilde bunları da görebiliyorsunuz. Dersi değiştirmek için de ya son sorudayken ileri basabilirsiniz.
Matematiğe geçebilirsiniz. Mesela bu soruda mesela 1 dakika harcamışım. Bunu görebiliyorsunuz. Hangi soruda ne kadar süre harcadığınızı görebiliyorsunuz. Doğru yanlış yaptığınız soruları da buradan görebiliyorsunuz. Şu kısımdan da yine dersleri değiştirebiliyorsunuz. Bu üst kısımdaki menü işaretinden de dersleri istediğiniz derste değiştirebiliyorsunuz. Bu şekilde de sorularınızı görüntüleyebilirsiniz. Buradan geriye geleyim. Şimdi buraya nereden girmiştik? Puan listesinden bunlara ulaşabiliyordunuz. Deneme sonuçlarınızı buradan görebiliyordunuz. Şimdi bir tane daha geldi. 3 tane oldu. Niye? Çünkü ben buradan testi az önce kaldırmıştım. O yüzden geldi. Bunun haricinde kategori puanları var. Buraya geldiğin zaman ders ders, mesela Türkçe dersindeki gidişatım buymuş. İşte matematiğe tıklarsam, Türkçeyi kaldırayım. Matematikte sadece bir sınavda matematiğim varmış. O yüzden matematikte tek nokta geldi. Mesela ya İngilizce'deki gidişatım buymuş. Türkçeyi de aynı anda seçebilirim. Kırmızı olan Türkçe oldu. Mesela mavi olan yabancı dil. Ders ders gidişatınızı görebilirsiniz. Yine puan listesi kısmına geçip yüzdesi olarak ilerlemenizi görebilirsiniz. Bir tanesinde hiç netim yok mesela diyelim ki bu derste. Ona göre %0 görünüyor. Bu şekilde de hangi sınavda yüzde ne kadar yaptığınızı görüntüleyebilirsiniz. Şimdi en güzel kısmını göstereceğim size. En alttaki bilgi haritası kısmı. Buradan girdiğiniz sınavlarda hangi derste ne kadar başarılı olmuşsunuz, ne kadar başarısız olmuşsunuz bunu görüntüleyebiliyorsunuz. Mesela sosyal bilgiler dersinde başarınız %50. Tıkladığınız zaman birey ve toplum konusu %50. Tekrar tıkladığınız zaman mesela bu konuda hiç yapamamışım. Bu konu neymiş? İletişim araçlarından yararlanırken haklarını kullanır ve sorumluluklarını yerine getirir konusundan iki soru varmış. Ben birini cevaplamamışım, birini de yanlış yapmışım. Bu şekilde mesela hangi konuda eksiğiniz varsa bunları da tespit edebilirsiniz. Bu yüzden bu kısma da bakmanız sizin için faydalı olabilir. Buradan eksiğiniz olan konuları tekrar çalışabilirsiniz. Eksiklerinizi ne kadar fazla tamamlarsanız başarınız da o kadar hızlı yükselecektir. Buna dikkat etmenizi tavsiye ederim. Burada hangi konuyu yine bu şekilde altlarına basarak ne kadar yaptığınızı, ne kadar eksik, ne kadar fazla yaptığınızı görüntüleyebiliyorsunuz. Şu yandaki rakamlarda hani sözcüklü anlamdan 2 soru, fiillerden 2 soru, parçalı anlamdan 4 soru var gibi size kaç soru olduğunu gösteriyor. Yine bunun alt başlığı varsa ona da inebiliyorsunuz. Mesela çok anlamlı başarınız %50'ymiş gibi bunları da görüntüleyebiliyorsunuz. Buradan sınav sonucunuza ulaşabilirsiniz. Bir de şey söylemedim. Buradaki sınav ismine de tıklayarak mesela diyelim ki bu SDS1 diyelim. Bunun üzerine tıklayarak kaç puan aldığınızı, kaç kişi girdiğini, kaçıncı olduğunuzu da görüntüleyebiliyorsunuz. Bunu da sınavın üstüne tıklayarak sınavla alakalı bilgilere ulaşabilirsiniz. Mesela bu sınava tıklıyorum. Ben işte 7 sınıfta 7 kişi de LGS olarak 4. olmuşum. İşte toplamda 30 kişide 26. olmuşum. Bunu görebilirsiniz.
Bu en alttaki bilgi haritasında da sınavlar kısmından dilerseniz buradan sadece eksiklerinizi görmek istediğiniz sınavı seçebilirsiniz. Veyahut da diğer sınavda, yani bütün sınavlardaki eksiklerinizi görebilirsiniz. Yok ya ben sadece son sınavdaki eksiklerimi görmek istiyorum deyip sadece bir sınava da bunu listeleyebilirsiniz. Bilginiz olsun. Bu buradan sınav sonucunuza, puanınıza, derslerdeki gidişatınıza ve konu eksiklerinize ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Buraya da yine ana sayfadan sınavlar ekranından girmiş olduk. Hepinize tekrardan başarılar dilerim.